Hepinize merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Geç bir yere.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte çok eğlenceli bir şey yapıyoruz. Tahmin et ne yapıyoruz?
Onu ben de bilmiyorum da ne yapacağız?
Biz bakalım eğlenirken izleyiciler de eğlenecek mi? Göreceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, bugün
Böyle mi yapacağız?
Şampiyon çıkıyoruz.
kulaklarında müzik söylediğini anlama oyunu oynuyoruz.
E ne söyleyeceğiz ki biz?
Sürpriz geldi.
Bu çok oynanan bir oyun. Biz de daha önceki videolarımızda oynamıştık. Evet, Nurettin'in elindeki kulaklıklarla birlikte.
Kulak şunu.
Tekinden ses geliyor, şu da duyulmaması için.
Şey.
Bundan da mı geliyor?
Ha yok bundan.
Ha, sadece ondan.
E tamam işte tekinden ses geliyor.
He.
Şimdi şöyle Süheyla'cığım, birisi kulakları tıkayacak.
Ne var?
Hepsi sırayla sana kelime söyleyecek.
Ben takayım mı?
Önce ben mi?
Üç kişi olduğunuza göre aranızda seçim yapın.
Tüh. Tamam. Sen mi önce?
Taş kağıt makas.
Ama o seçti bile.
Onar kelime yeterli mi?
Yeterli.
Bence yeter.
Tamam.
Başlatayım mı?
Hayır dur, müziği başla deyince başla.
Bir şey soracağım. Bir kağıt kalem alsaydık kim ne kadar bildi diye.
Ha evet, al da gel. Mutfakta var masanın şey.
Koş koş koş
Derin.
Müziği de buradan veriyorum.
koş koş koş.
Bunu buradan kapatıyorum.
He?
Ben şimdi bile zor duyuyorum ama.
Bir de müzik açıyorsun üstüne üstlük, değil mi?
Duymaman lazım ama.
Bir test edelim.
Nurettin. Duyuyorsun demek ki, değil mi?
Yani duyuyorum.
Duymuyorum.
Duymuyorum dedi. <laughs> Duyuyor musun dedim, duymuyorum dedi. <laughs> Ya rastgele
Duymuyorum.
Sen bu tişörtü nereden aldın?
konuşuyor şu an.
He? Bir daha söyle.
Bu tişörtü nereden aldın bu tişörtü?
Hı?
Duyuyorum şu an. Söyle.
Oğlum sen saf mısın?
Evet.
Niye öyle diyor ki, kalbimi kırdın.
<laughs> Kapattım müziği,
<laughs> Duyuyor.
Duyuyormuş.
duyuyorum dedim ya.
Ayıp ya.
<laughs> Tamam geç oğlum.
Tamam böyle yaptım.
<laughs>
Her bildiği şeye bir artı atacağız onu.
Evet, on kelime.
Tamam.
Şimdi ilk etapta kim yarışacak?
O Şu
Nurettin yarışacakmış.
Nurettin çok hevesli yarışacak.
an duyuyor musun?
Sen mi söyleyeceksin kelimeleri biz mi?
Ulan sen mi söylüyorsun? Senin ağzını göremiyorum.
Ben çekim yaptığım için ben söylemiyorum. Başkası söyleyecek.
Önce o, ben mi?
Tamam.
Şöyle geçeyim ben.
Tamam, sen her bildiği için artı at.
Başlatıyorum.
İyi, demişiz de.
Okey.
Böyle.
Bağırmadan düzgün bir şekilde söyleyecek karşıdaki.
Başlat.
Söyle hacım, başla.
Tamam mı?
Nurettin başladı müziği.
<laughs> Başlamış.
Tamam. Söyle.
Çiçek.
Çiçek.
Vay.
Söyle.
Motor. Motor.
Üç.
Motor.
<laughs> Çok iyi.
Vay.
Duyuyor mu acaba?
Tablo. Tablo.
Laptop.
Tablo.
Çamur.
Geç. Ee,
Üç kere söyleyeceksin bir kelimeyi. Daha fazla değil.
koltuk.
Gözlük.
Koltuk. <laughs> Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Yok daha neler. <laughs>
Kol.
Ot.
Geç.
Otluk.
Tamam.
<laughs> Öyle bir şey var.
<laughs> Devam edelim.
Kaç oldu kelime?
Babana sor.
Dört oldu.
Kaç oldu?
<laughs>
Tişört.
T-shirt.
Discord.
<laughs> İyiydi. <laughs> Devam.
Tek düşündüğü oyun ve oyunla ilgili her şey. T-shirt.
Diz çök.
Olur.
<laughs> Geçti.
Geç.
<laughs>
Masa. Masa. <laughs> Masa.
Paten.
Ne alaka ya?
İki heceli bak, iki heceli. Masa.
Baza.
<laughs>
Yok, eksi. Um,
Altı oldu.
P tek.
Bilezik.
P tek. Hı!
Bir.
İlkokul okumamış bu çocuk.
İki. Ne diyor ya?
Hadi bir daha söyle.
P tek.
Ya geç şunu.
Daha <laughs> dört, beş, altı, yedi.
Bir tane. Tamam, bunu bilirsin. Sandalye.
Sandalye.
Heh.
Bildi be.
Çok heceliler kolay oluyor. Perde. <laughs> Çok donuk bakıyor bir Allah için ya.
Sohbet.
Şofben ne ya?
Perde.
Murat kaçıncı kelime bu?
İki heceli, tamam mı?
İki harfli.
Hece hece! <laughs> Çıldırtma beni.
Duymuyorum, duymuyorum.
Sekiz.
Öban.
Perde.
Muz.
<laughs>
Evet.
Oğlum hiç mi dudak
Evet. Kaç oldu?
Duymuyorum.
iki,
okuyamıyorsun?
Ağzımı okuyamıyorum.
dört, altı, sekiz, dokuz. Bir tane daha kaldı.
Bir tane mi kaldı? Kumanda.
Kumanda.
Hayret bir şey. Bildi.
Tamam.
Ne dinliyor bu ya?
Aç kulaklarını.
Aç.
Aç.
Aç aç. Hı.
Kaç kelime bildi?
Ne dedin?
Dört.
Dört tane bildi.
Ne o iki iki dedirttirdin ne?
Petek. Perde.
Petek, perde, hece hece.
Tamam, sıra ben.
Masa.
Sıra, sıra sende.
Ben o hece...
Geç.
Ben mi takıyorum?
Evet.
Eyvah.
Şimdi tam tersi durum.
Temiz.
Hangileri hangi tarafa?
Fark etmez.
Aynı verdiğin gibi. Şu sağ.
Fark etmiyor.
Bir daha tut bakayım. Okey.
Saf bu bebek ya.
Ne yapayım?
İyi de sağ sol fark etmiyor ki.
Fark ediyor.
Yok, fark ediyor.
Nasıl?
Ya güç olarak ses olarak fark etmiyor da sözde fark ediyor.
He, tamam.
Kulağıma sığmıyor.
Hadi.
Üstüne kulaklık tak.
Çalışmaz. Aa evet çalışıyormuş.
<laughs>
Düğmesine basmış, benim suçum yok.
Ay çok özür dilerim.
Duyuyor musun?
Şu an evet.
Sesini aç.
Ya ben şarkı yemiyorum.
Duyuyorsun değil mi şimdi?
Ne?
Şu an duyuyorsun değil mi?
Hey.
Çalmıyor.
Nurettin hadi on kelime.
Çalmıyor.
Çalmıyor.
Çalmıyormuş.
Şunu yanlışlıkla tuşuna mı bastın?
Tamam evet şuna basmışsın. Bir daha bas.
Nerede tuşu? Tamam.
Hmm.
Çalıyor.
Tamam şimdi geç Süheyla'nın geçtiği yere geç.
Nemrut'un kızı çalıyor.
Düştü. Kulaklarım çok küçük bunun için.
<laughs> Kulağına takamadı ki.
Küçük mü? En büyüğünü taktım ya.
İtek dedi içeriye doğru. Şöyle içeriye doğru itek de. Abin açar buradan.
Kopuyor sanırım.
Bak şimdi.
Dıt dıt ediyor.
Bak şimdi. Şöyle yap.
Evet.
Hayır.
Abiciğim bak.
İnanamıyorum ya.
Kulağıma sığmıyor.
Beceriksiz bak. Şöyle. Anladın mı? Bu.
Tamam.
Bunu da bunu geçir bitti.
Aç sesi.
Düştü bak şu an içeride işte.
Be, kulağı yok.
Aç sesini, aç sesini.
Ya.
Hayır düşmüş.
E, o duyar o zaman.
Çalıyor.
Oh.
Tamam mı? Tamam mı?
Ama işte duyuyorum böyle.
<laughs> Ben geçiyorum.
<laughs> Tamam, Murat yarışıyor.
Ben geçiyorum.
Aa bir dakika.
Söyle
Şimdi duyuyor mu? Duyuyor mu? Duymaz. Sesi arayıp iyi telefon kulaklık oldu.
Duyuyor musun?
Söylüyorum.
Biraz yaklaş.
Şu an söyle, şu an duyuyor musun beni?
Evet.
Çekoslovakyalılaştıramadıklarımızdan mısın?
Düz.
Söylüyor bu bana.
<laughs>
<laughs> Hayır canım,
Terbiyesiz.
Düzgün kelime kullan.
o kadar da değil yani.
Masa.
Azıcık ağzını aç.
Normal söyle.
Masa.
Masa?
Bravo.
Florasan. Florasan.
Oha.
Floresan.
Duyuyor.
Yok daha neler.
Neyse. Küllük. Küllük. Küllük.
Kutu.
Değil.
Bir daha söyle.
Küllük.
Kuş.
Ha yok geç. Sehpa.
Sehpa.
Bildi be.
Avize.
Ya.
<laughs> Söyle.
<laughs>
Avize.
Avize.
Duyuyor duyuyor.
Bence dudaklarını okuyor. Yok öyle.
Koku.
Ne?
Koku. Koku. Koku.
Kuk.
Koku. Koku. Koku.
Kok.
Koku.
Bitti, bilemedi.
Kok ne?
Geç.
Kavun.
Anlamıyorum. Ağzını az aç.
Biliyor. Kavun. Kavun. Kavun.
İyi.
Kavun.
<laughs> Düzgün kelime söyle.
Anne kavun.
<laughs> Düzgün söyle.
Doğru söylüyor ama.
Yamuk mu kelime?
Kafamın içindeki türküyü anlayamazsın.
Tamam bunu bunu geç.
Bu da bitti.
Karpuz. Karpuz.
Kapı kolu.
Aynen. Karpuz.
Kavuş.
<laughs> Geç. iki, dört, altı, sekiz, iki tane daha.
Ee, pota.
Portakal.
Aynen. Pota.
Portre.
Aynen. Bir daha sorayım mı?
Tabii.
Pota.
Portakal.
Aynen.
Geç.
Son mu?
Son.
Mermi. Mermi.
Mermi.
Oha.
Bildi be.
<laughs>
<laughs> Bravo.
Bu bana düzen mi
Kaç tane bildin?
iki, dört, beş tanesini
kuruyor şantaj?
Hayır.
bildi. Ee, üç, dört, beş tanesini bilemedi.
Ne?
Dörde beşsiniz.
Evet.
Murat da sıra.
Çıkar.
Ana.
Dünya var değil mi çıkarınca?
Bu ne iğrenç şarkılar dinliyor.
Murat.
Tut.
Şimdi Süheyla söyleyecek babana.
Aa. Süheyla mı söyleyecek?
Benim mi?
Evet.
Hmm.
Ver.
Emin ol abimden daha iyi söylerim.
Nurettin. Bence de Nurettin'in söylemesini mi isterdin?
Hayır.
Bana şantaj yaptı değil mi bu? Bir şeyler bir şeyler plan kurdu kesin.
Ben çaldıracağım.
Hayır.
Hiç güvenmiyorum.
Zaten bu şekilde bile duymuyorum ki.
Ay kulaklarım patladı. Ne biçim şarkı dinliyorsun sen?
Çıkarıyor mu?
Bak şimdi.
Hayır.
Evet, haydi bakalım. on kelime Süheyla.
Tamam sen atıyorsun.
İşaretle Nurettin her kelimede.
On kelime mi?
Tamam.
Doğruları tik yap.
Babam karıştırmış yalnız.
Ben mi işaret?
Ne?
Süheyla'nın yerine kendini doldurmuş.
Fark etmez. Sen de onu diğerinde olur.
Hırka.
Hadi.
Hırka. Bana niye bakıyorsun?
Söyle.
Ne?
Ne diyeceğiniz?
Hırka.
Kira.
Eksi. Parke.
Parke.
Niye dibime giriyorsun? Git geri.
Sözü.
Ne?
Bağırıyor ya.
Evet. Yastık.
Kese.
Bağırma. Yastık.
Parmak.
Bağırma. Yastık.
Geç. Son.
Tamam, üçüncüydü bu bile.
Ne?
Kazak. Kazak.
Kazak.
Hı. Kaz.
Ne?
Kaz.
Kaz.
Adam niye beni tehdit eder gibi hareket ediyor ya?
Hadi hadi hadi.
Kızım onun doğal yapısı öyle, geç devam et.
Ne?
Dur. Onun adı neydi? Adını unuttum.
Neyin? Park.
Deme onu gördü.
Bak.
Tabak.
Cidden bu anki yani... <laughs> Nasıl? Gramofon.
Kamuflaj.
Gramofon.
Labrador.
He, gramofon.
Kavanoz.
Geç.
Bu kelime.
Kamuflaj, Labrador.
Heh. Saksı.
Ne?
Saksı.
Sallanıyor, anlamıyorum.
Saksı.
Baştan başla.
Saksı.
Saz.
Aynen. Eksi.
Tamam. Hadi.
Ayna. Ayna.
Ayna.
Son.
Diş. Diş. Diş.
Diş.
İki, dört, altı. Tüh, yendi.
<laughs> Nasıl ya?
Evet, bütün e, komşularımız duyduğuna göre.
Ne?
Ne bağırıyorsun acaba?
Ha.
Ne bağırıyorsun?
Evet, ne var yok?
En kötü ben miyim?
Ne oldu be?
Evet.
Evet.
Kaç kaç bildim?
Altı. Babam birinci, ben ikinciyim.
<laughs>
Ben beş, babam altı, o dört.
Nurettin söyledi, kesinlikle bilemez.
Gramofon dedi ya.
Ee, bana ne bilseydi.
Gramofon mu?
Çok heceliler daha kolay bir kere.
Ben hayat...
Evet.
Hayatta olmaz.
Hayır, dans ediyor, dönüyor, bakıyor, anlamıyorum ki.
Bağırıyorsun, patladı kulaklarım burada.
Küçücük kulaklık işte.
İkinci turu yapacak mıyız?
Kim yendi?
Ben? Kaç oldu? Kaç kaç?
Adam normalde de bağırıyor.
İlk defa be. İlk defa ben yendim bunları.
Evet, fark ettim, bir şey ilk defa babam yedi.
Bağıra bağıra yendin, evet, orası garanti.
Ama iyi de kulaklar patlayacaktı.
<laughs>
Bu doğru düzgün takamadı. Belki de duydu. Mu?
Şöyle da bir tık duymuşluk var seziyorum.
Sana dedim kulağımdaki çıkıyor diye ama ben kendi elimle kapattım kulağımı.
Ha. Ama ben duymadım.
Ben de ben hiç duymadım zaten.
Hile falan yok. Belliydi.
Evet arkadaşlar, görünen o ki bugünkü oyunun galibi Murat abiniz. Tebrik ediyoruz. Biraz kulak zarlarımız hasar görmüş olsa da normalde bağıran ben olurdum.
Teşekkür ediyorum. Ne?
Bu sefer bağıran o oldu.
Ay, ayıp ettik.
Ben o kadar bağırdım mı ya?
Yok canım estağfurullah. Alt tarafı yani sokağın sonuna kadar çıktı.
Boğazı karardı, öksürdü ve
Yok daha neler.
Hala bağırıyor.
bağırdım mı diye soruyor.
Ciddi bağırdım mı?
Hala bağırıyor.
Çok bağırdın.
Hadi ya.
Evet.
Neyse yani.
İkinci serisi için beğenmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Ama kazanan
Bir dakika. Konuş.
Ben bir şey demiyordum, seni dinliyorum.
Tamam devam edebiliriz.
kazanan benim.
Fark ettik, söyledik.
Evet, alayım.
Sizleri seviyoruz arkadaşlar.
Alayım.
Görüşmek üzere.
Alayım.
Ama şöyle bir durum var.
Bebelerin kazanınca para veriyorum, ben kazanınca ne vereceğim?
Para senden çıktı.
Ben herhangi bir ödül, ödül sunmadım ortaya.
Para yok. Ya zaten ödül yoksa ben kazanırım. Ödül varsa ben kazanamam zaten.
Sen.
Bu, bu benim kaderim.
Baştan söyledik. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.